Merhaba arkadaşlar, bugün size fisincan nasıl yapılır onu öğreteceğim. Fisincan bir İran yemeği. Önce cevizleri mikserden geçireceğiz. Sonra bir soğan ekleyip biraz su ekleyip yine mikserden geçireceğiz. Onu bir tencereye alıp biraz su ilave edip üç yemek kaşığı nar ezmesi ilave edeceğiz. Karıştırıp pişirmeye bırakacağız. Bir soğanı doğrayıp biraz kızardandan sonra zerdeçal ve biber, karabiber ilave edip e, tavukları biraz onun içinde kavuracağız. Biraz kızarandan sonra karışıma biraz salça ilave edip biraz da safran ilave edeceğiz. Yine bir kaşık nar ezmesi ilave edeceğiz. Pişmeye bırakacağız. Kızarmış tavukları karışıma ilave edeceğiz. Pişirmeye bırakacağız. Birinci pişirenden sonra tencerenin altına bir patates doğrayarak koyacağız. Pirincimize de biraz safran ekleyebiliriz. Karışıma üç yemek kaşığı şeker ilave edeceğiz. on beş dakika onu pişirip yemek hazır olacak. Afiyet olsun.